Biz şu anda her yanımız, yakınımız, uzağımız küfrün pençesinde kıvranırken, yakınımız uzağımız küfrün pençesinde kıvranırken her türlü manevi olarak bu buhranın içerisinde, saldırının içerisindeyken bizim etrafımızda ve biz de dahil olmak üzere, keşke sizi tenzih edebilsem, keşke kendimi de bu işin içerisinde olmadığını söyleyebilsem ama hepimiz birbirimizi biliyor. Hepimiz aslında sıkıntımızın farkında olduğumuz için bir kez daha çok net söylemek lazım ki biz de dahil etrafımız dipdiri meyyitlerle dolu. Sanki bir anestezi almış, hani genel anestezi alır hastayı yatırırlar ameliyata, artık o andan itibaren his yok değil mi? Refleks yok, hareket yok, tepki yok, hiçbir şey yok. Ya da koma, belki daha doğru bir ifade de olabilir. Koma halinde bir ümmetle biz şu anda karşı karşıyayız. Merhumun söylediği Akif'in his yok, hareket yok, acı yok, leş mi kesildin? Adeta onu doğrularcasına bir hayatın insanı oluyoruz kıymetli kardeşlerim. Ümmet böyle bir genel anestezi altındaysa ki o genel anestezinin nedenlerini de hepimiz biliyoruz. Niye oldu bunlar? Niye biz 200-300 yıldır rahatlıkla böyle bir anestezinin altındayız? Böyle hislerimizin kaybolduğu, reflekslerimizin kaybolduğu, hassasiyetlerimizin yok olduğu bir koma halini yaşıyoruz. Siz çok daha iyi muhasebesini yaparsınız. Böyle bir durumda biz kıymetli kardeşlerim elbette ki bu genel anestezinin altında bir ameliyat masasında da operasyon geçiriyoruz. Bizde bir hareket olmazsa, bir gayret olmazsa, bir kıpırdanma olmazsa karşı taraf sizin başınızda bekçi olarak sizi koruma adına duracağını mı bekliyorsunuz? Küfür ne zamandan beri imanı koruyacak, iman ehlinin zayi olmaması için çaba gösterecek bir hale geldi ki? Bu hiçbir zaman olmayacak. Kabil'le beraber öncesi onun hocası olan ve bu manada Kabil'in yolundan gidenlerin hepsinin hocası olan şeytanın ortaya koyduğu çizgi hiçbir zaman Adem Aleyhisselam'ın ortaya koyduğu çizgiyle bağdaşmayacak, yolları kesişmeyecek ve asla asla Adem ve Adem'in sulbünden gelenlerin yollarını kolaylaştırmayacaktır. Biz his, hareket, acı noktasında, refleks noktasında düştükçe karşı taraf bizim üzerimizde çok daha ciddi ameliyatlar, Operasyonlar düzenliyor. Bütün organlarımızı felç edecek. Ümmet olarak bütün organlarımızı felç edecek. Bir kısmını etti zaten. Hepsini felç etme adına da operasyonlarına devam ediyor. Kıtır kıtır kesiyorlar bizi. Ey ümmet! Bunu görmek, bunu hissetmek, her daim aslında bunun ızdırabı içerisinde olmak lazım. Tıpkı Nurullah Genç Hoca'nın ızdırabı gibi. Hani o da dizelerinden, şairlerden açtık madem sözü, ondan da bir şey söyleyeyim. Ne diyor? Izdıraptır yiğidim azığımız, hicrandır, mirasımız mahkumdur, mahzundur, perişandır. Gene de yese düşme yiğidim, imtihandır. Filizlenen her ölüm mazlumlara nişandır. Hadi ben de bir şey ekleyeyim. Küfüre de karşı onların yüreklerine sağlanacak bir korkudur. Biz evet böyle bir hali yaşıyoruz. Bu karamsar tabloyu çiziyor olabiliriz. Ama ümitsizlik yok. Karamsarlık yok. Tablo ne kadar ağır olursa olsun biz işin sonunda küllerinden doğan bir ümmet olmak durumundayız. Filizlenen her ölüm, anestezinin altından kurtulan her fert karşı tarafın korkulu rüyası olacak. Ve mazlumlar içinde bir ümit olacak. Bunun olduğunu da biz tarih içerisinde çok net görüyoruz. Allah bir kez daha o tarihin içerisindeki destanların yeniden yazıldığı günleri İslam'ın sancağına, İslam'ın izzetine, ümmetin mazlumiyetine bakarak nasip etsin inşallah.